İklimlendirme sektörünü açıyoruz o parantezi ve orada durum nedir hemen soracağız. Global İklimlendirme İthalatçıları ve İhracatçıları Derneği Başkanı Ergün Kurluk karşımızda. Ergün Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Şimdi öncelikle şunu sorayım. Genel olarak klima satışları ne durumda? Tabii bir parça salgın sonrası normalleşmenin de yaşandığı bir süreç. Salgında satışlar nasıldı? Şimdi salgın sonrası tam da yaz döneminde klima satışları nasıl gidiyor?
Efendim şöyle arz edeyim. Salgında evde kal sloganlarıyla beraber bizdeki her şey ya değişti ya yenilendi ya tamir oldu ya bakımdan geçti. Geçen yıl 40-45 bandında büyüme sağladı. Tabii bu büyüme sağlama sebepleri eskiyen ürünler, evde kullanılmayanlar kullanılmaya başladı. Haliyle ömrünü, ekonomik ömrünü tamamlayan ürünler artık yüksek teknolojik ürünler ortaya çıkınca işte Wi-Fi, işte uzaktan kumandalı, yeni jenerasyon, COPC AR'si yüksek olan ürünleri talebi, artık her şey enerji ve ekonomi için son dönemlerde, son birkaç yıl içerisinde inanılmaz derecede ekonomik tasarruflu ürünler ortaya çıktı. Bunları vatandaşlarımız inceledikten sonra bunları değişimine karar verip ve bunlar sürekli değişti. Bundan dolayı iklimlendirme sezonu hareketli geçti. Bunun yanı sıra biliyorsunuz ki geçen sene oldukça havaların ısınması, iklimin değişmesi, yeryüzümüzün ısınmasından dolayı iklimlendirme piyasası hiçbir zaman bu saatten sonra aşağı doğru değil yukarıya doğru çıkacaktır efendim.
Peki,
Ve bunu katlayarak gidiyor efendim.
bir oran verebilir misiniz? Yani ne kadarlık bir büyüme var aşağı yukarı sektörde?
Çok memnunum iklimden. Hanımefendi, ticari olan bölümlerde çok büyüme olmadı. Sebebi şu, biliyorsunuz pandemiden dolayı ticari tesisler, özellikle hizmet sektöründeki tesisler kapalıydı. Burada bir hareket söz konusu olmadı. Fakat bunun yanı sıra market türevi yerlerde, hizmet sektöründe, yani hizmetin evlere getirilen sistemde olan noktalarda bayağı bir artış söz konusu oldu. Bireysel ev tipi klimalarda %40-45 bandında bir büyüme oldu efendim Türkiye'de. Ama ticari bölümde de daralma oldu. Ticariden kastım işte ayaklı klimalar, profesyonel 24 bin üzeri, 48 bin, 50 bin, 60 bin, 100 binlik klimalarda düşme oldu. Bunun yanı sıra yatırımla alakalı bir müddet bir daralma oldu. İşletmeler %30-40 kapasiteyle çalıştı en azından bir çeyrek yıl. Ondan dolayı ticari klimalarda bir miktar daralma oldu. Ama bireysel klimalarda çok hızlı bir şekilde büyüdü. Aynı hızı bu yıl da bekliyoruz efendim. Dünya ısınıyor. Fakat buradaki handikaplardan bir tanesi sezonların kayması. Yani geçtiğimiz ay baktığımızda satış adetlerimize geçtiğimiz ay çok hareketliydi. Geçtiğimiz yılın geçtiğimiz ayı. Bu yılın geçen ayına baktığımızda burada %30-35'lik bir kayıp. Çünkü Türkiye'de şu birkaç hafta da demeyelim, bir 8-10 günlük bir dönemde sıcaklar başladı. Nabzımıza baktığımızda, istatistikleri aldığımızda geçtiğimiz hafta yazın geldiğini hissetti servisler. Yani çok hareket başladı efendim.
Evet. Şimdi genel olarak biz tabii enflasyonu da takip ettiğimiz bir süreçten geçiyoruz. Özellikle üfe tüfe makasının ne kadar açıldığından söz ediyoruz. Ben hem üretici tarafındaki maliyetleri ve bunun ne kadarını tüketici fiyatlarına yansıttığınızı da soracağım.
Evet.
Klima fiyatları ne durumda? Geçen yıla göre ne kadarlık bir artış var?
Efendim piyasa çok enteresan bir sektör. Şimdi piyasaya baktığımızda piyasa bir baktığımızda şöyle demirden, alüminyumdan, değerli madenlerden oluşan bir toplama cihazdır. Bunun içerisinde elektroniği, plastiği, bakırı, ham maddelerinin birçok kalemden oluşan bir üründür. Kıymetli bir üründür. Fakat Türkiye'deki aşırı rekabetten dolayı halen kurun 6,5 olan hesaplamalarından ürünler mevcut. Yani 1900, düzeltiyorum, 2019 ürünü, 2020 ürünü, 2021 ürünü hala piyasalarda mevcut. Bu mevcutluktan dolayı piyasalara henüz bugünkü fiyat yansımaları ulaşmadı. Şöyle baktığımızda Londra borsasında kıymetli metaller ortalama %78 oranında artış sağladı. Saca baktığımızda %300-400 böyle bantlarda demirin artışını görüyorsunuz. Fakat henüz herkesin elinde bu emtialar olduğundan dolayı bu süreç biraz daha tüketicinin lehine gelişti. Şu anda tüketici gerek sanal ortamda, e-ticarette, gerek bayilerde eski marjlı ürünleri çok rahat bulabiliyor. Benim acizane tavsiyem şu günlerde yeni başlayan sezonda bu ürünler bitmeden bu ürünleri almalarını hızlandırmaları. Hatta bu sohbet bittikten sonra kapıdan çıkıp en yakın yerden araştırıp bu ürünleri satın almaları. Sebebi şu. Bakın Londra borsasında %78 oranında artan bir kıymetli metal. Diğer tarafta Bu işin suyun gözü Çin'dir efendim. Çin, Türkiye ve dünyaya bir tedarikçidir. Çin %15 civarında bir ürüne zam yaptı. Bunu Türkiye'ye gelirse %70 vergi ortalamasını aldığımızda düşünün ki %15'in nerelere vardığını. Daha da önemlisi, en önemlisi dünya ticaretinde bu çok fazla konuşulmadı ama konteyner fiyatları, yani Çin'den taşınılan konteynerla yüklenen ürünlerin 1900 dolarlardan 5-5,5 kat artarak 13.500 dolarlara, bugün 13.500 dolar fiyat alıyoruz. Çin'den Türkiye'ye geliş fiyatı. Bunun bir klimaya, küçük ev tipi en küçük klimaya 250 TL, 300 TL bandında minimal fiyat etkisi olacak. Bunlar yeni ürün, eski ürünlerde eklenmiş bir vaziyette değil. Bu da bir cihazın eskiden %1 ya da 2 iken navlun oranının fiyata yansıması onlarda 12'lerde oluşumuna sağlıyor.
Evet.
Bunun yanı sıra Çin'de artık fiyatları yukarıya doğru çekmeye başladı. Bu değerli kıymetli emtialardan dolayı. Önümüzdeki günlerde çok ciddi rakamlarda klima fiyatları yukarıya doğru çıkacak.
Evet.
Benim tüketicilere tavsiyem, bugünden eski fiyatla ürünler bulma yüzdeleri çok yüksek. Bunu bir ay sonra, 15 gün sonra bulamayacaklar. Bunları tez bir şekilde alıp kullanıma sağlamaları. Bu arada klimayı almak mesele değil. Servislerden randevu almak çok büyük mesele. Artık servisler full çekiyorlar. Şimdiden alıp servislerden üçer beşer günlük randevuları da gerçekleştirmeleri lazım. Geçen sene biz bir servisten 15 gün, 25 gün bandında randevu alabiliyorduk. Yani lütfen tüketicilerimiz bu sıcaklarda kalmadan, mağdur olmasınlar. Bir an önce öteledikleri ürünleri almalarını hasbeden tavsiye ederim efendim.
Ergün Kurluk, çok teşekkürler efendim.
Bir de bakın
Son bir cümleniz varsa alalım, süremiz bitti.
var. Çok önemli. Bu çok çok önemli. Şimdi efendim pandemiden dolayı Türkiye jeopolitik durumundan da oldu. Çin'le bizim maliyetlerimiz yaklaşık %6'lara indi. Avrupa artık Çin'den, Avrupa ve dünya artık Çin'den alışveriş yapmak istemiyor. Benim tüm tüketicilere, yatırımcılara tavsiyem şu. Ben de yapıyorum aynısını. Türkiye'nin 5. klima fabrikası, Avrupa'nın en büyük fabrikasını kurma aşamasındayız Adana'da. Yaklaşık 600 bin kapasiteli bir temelini attık. Kaba inşaatı bitti. 2023'te hazırlığımızı yapıyoruz. Türkiye'nin klima ithalatını keseceğiz.
Böyle bir hamle yapıyoruz. Benim tüm sektördeki, sektör dışındaki arkadaşlarıma, sanayici dostlarıma tavsiyem şu. Artık Avrupa Türkiye'den alışveriş yapmak istiyor. Çin o kadar şımardı ki artık Süveyş kanalına bakın, bir haftalık bir tıkanıklıkta 45 gün ekonomi durdu. Ama Türkiye'ye baktığımızda yakın coğrafyamızda sadece benim kendi sektörümde 110 milyon set satılacak kapasite var. Yani Türkiye artık dünyanın bir merkezi. Otomotiv sektöründen dolayı da,
Evet. Evet.
yan sanayisi dünyanın en iyisi. Benim tüm yatırımcılara tavsiyem kendi işlerini artık burada üretsinler. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Global İklimlendirme İthalatçıları ve İhracatçıları Derneği Başkanı Ergün Kurluk bu bölümde yayın konuğumuzdu. Biz bu notlarla sözü devredelim. Şimdilik hoşçakalın.